Hepiniz hoş geldiniz. Siz de. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu U on altı kırk altıncı grup şampiyonu Sancaktepespor. Öncelikle emeklerinizden dolayı, bu ya, bugüne kadar mücadelenizden dolayı, bu sahada daha iyisini yapabilmek adına sonuna kadar mücadele ettiğiniz için öncelikle iki takımı da canı gönülden tebrik ediyorum. Öncelikle kendinize sezon başından sonuna kadar mücadelenizden dolayı bir alkış hak ettiniz. Kendinize alkışlayın. Sonra da kaptanı buraya davet edelim. Kupasını takdim edelim. Gel.
Gelsin gel. Kayra sen de gel oğlum.
Gel bakalım.
Gel bakalım.
Gel bakalım. Şöyle gel bakalım.
Evet.
Verelim kupanı.
Ee, kaldır üzerinde hadi bakalım hadi.
Gel diğer takım arkadaşlar da gelsin. Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Hocam geçti.
Gel hocam, gelin gelin. Gel. Geldin mi?
Hadi kaldırın bir şey yapın hocam.
Hadi bakalım.
Hadi alkışlayın.
Hadi, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu U on altı liginin kırk altıncı grup şampiyonu Sancaktepe Spor Kulübü olarak e, kupa elimizde ve başkanım öncelikle duygularınızı alalım. E, U on altı grupta şampiyon.
Şimdi böyle gençlerle kupa almak gerçekten çok sevindirici. Ee, çok mutluyuz. Ee, o yüzümüze yansıyor. Gençleri kutluyorum. Namağlup şampiyon oldu. kırk altıncı grupta namağlup şampiyon oldu. Kendilerini kutluyorum inşallah. Bundan sonraki süreç şöyle işleyecek. İstanbul Şampiyonası'ndan sonra Türkiye Şampiyonası'na e, elemeleri var. Ben inanıyorum ki bu gençler Türkiye Şampiyonası'na gidecek. İnşallah oradan şampiyon olarak döneriz.
Şu anda arka tarafta resmi maçımız da başlamak üzere. Bir taraftan şampiyon takım son, son maçına çıkıyor.
Son maçımız.
Çocukları tebrik ediyoruz. Ee, şimdi de biraz sonra da bir e, A takımın maçına gideceksiniz.
Evet, maalesef böyle çakıştı.
Neler söylüyorsunuz?
Bundan sonra iki de A takım maçımız var. Deplasmana gidiyoruz. Yöneticilerimi, hocalarımı çok kutluyorum. Futbolcularımı kutluyorum. Ee, futbolcuları öpüyorum burada. Ee, ayaklarına sağlık, yüreğine sağlık. Çok temizlik oldu, güzellik oldu. Bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. İzleyenler, Sancaktepe Spor Kulübü yöneticisi Serda yanımızda. Serda, evet, e, U on altı kırk altıncı grupta şampiyonluk var. Neler söylersiniz? Duygularınızı alalım.
Öncelikle e, genç arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu bir de e, namağlup şampiyon olduk. E, İnşallah önümüzde bir İstanbul şampiyonası var. Orayı da aşıp inşallah Türkiye şampiyonasında da e, daha iyi bir hedeflere ulaşmayı temenni ediyorum.
Takım, sezonun başından beri takımı yalnız bırakmayan ve her maçta sahada olan Bekir Bey'le beraberiz. Duygularınızı alalım. Şampiyon oldunuz.
Öncelikle çok mutluyum. Ee, arkadaşlara, futbolcu arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ee, bir şeyi başarmak bize mutluluk veriyor. Başarmak güzel bir şey. Yönetimi, takımı, arkadaşların hepsini kutluyorum. İnşallah İnşam- İstanbul Şampiyonası'nda e, aynı başarıyı gösterip Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacağız. O zaman daha mutlu olacağız. Sporcu arkadaşlarının ailelerinin sporcu çocuklarının yanında durmasını da bekliyoruz kendilerinden.
Takım olarak başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum.
Son maçtasınız.
Çok sağ olun.
Ee, şu anda da e, maç başladı. Neler söylersiniz yani?
Ee, kazanmayı istiyoruz. İnşallah namağlup bitireceğiz. Ee, İstanbul Şampiyonası'na gitmek istiyoruz.
Evet. Kupayı vereyim ben size bir. Kupayla gözükeyim.
Kupa, kupayla gözükelim.
<laughs>
<laughs> Kupayla gözükelim. Kupa çok önemli.
Evet.
Sağ olsunlar.
Evet.
Çocuklar, çocukların başarısı bu.
Başarılar diliyoruz.
Onlara teşekkür ediyorum tekrar. Ailelerini de yanımızda bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Kupayı alayım ben.
Kupayı alayım. <laughs>
Sancaktepe'de bu sene bir, iki, üç tane şampiyon şu ana kadar. Bir de Belediyespor oldu. Siz o Sancaktepe Spor oldu. Bir takımımız da var. Neler söylersiniz?
Ya öncelikle tabii e, çocukların emeğinin karşılığını aldıkları bugün çocukları tekrar tebrik etmek lazım. Yani bir sene emek ediyorlar ve karşılığını almaları mutluluk e, bizim için, onlar için farklı bir e, duygu, farklı bir hissiyat. Çocukları canı gönülden tebrik ediyoruz. İnşallah İstanbul finallerinde de aynı başarıyı gösterip gruplardan çıkıp Türkiye finallerine gidip orada Sancaktepe'yi en iyi şekilde temsil ederek oradan üst noktalara, üst liglere, işte milli takımlara oyuncu verebilmek adına buralardan geçiyor ve çocuklar da bu ilk aşamayı başardılar. Çocukları da canı gönülden tebrik ediyorum. Bu noktada da emeği geçen hocalarına, işte başta başkanları Turgut abiye, Yasin Hoca'ya hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Sancaktepe'nin tozunu yutmuş, toprağını yutmuş, buradan yetiştirdikleri her çocukları üstlere taşımak onlar için çok büyük bir başarı. Tekrar yollar açık olsun diyoruz.
Ee, şampiyon olan takımlarımızın e, kullandığı, ortak kullanıldığı sahadayız. Yani belediyemizin tesis, Spor Bakanlığımızın ve belediyemizin tesislerinde ve bu arada e, Spor Bakanımız geldiğinde güzel bir haber aldık. Sahamız komple yenilendi. Neler söylersiniz?
Evet, e, ihalesi de e, yapılmış. Geçen e, Spor Bakanlığı'ndan da geldiler. Artık bizden yani maçların bitmesini bekliyorlar. Maçlar bittiği gün kazma bulacak. İnşallah Sancaktepe'ye, buradaki çocuklara çok güzel bir saha, tesis, stat anlamında bir kazanım olacak. En azından yapmış olduğumuz çalışmaları daha kaliteli ortamda, daha nezih bir ortamda, daha üst seviyelere taşımak adına hep birlikte beraberce yapacağız inşallah.
Teşekkür. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu U on altı Ligi kırk altıncı grup şampiyonu Sancaktepe Spor Kulübü. Kendilerine başarılar diliyoruz.